Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Grand Truck Simulator iki ile yine seriye devam ediyoruz. Karşımıza bu sefer de tabii ki şöyle de bakabiliriz dilerseniz. Bunları modellerimiz vardı zaten. Evet, Mercedes-Benz Actros iki bin beş yüz elli bir altı çarpı iki. Biz tabii ki onun dört çarpı x'ini kullanacağız. Tekrar bakalım şuradan. Evet, şöyle yeni modeller de gelmişti biliyorsunuz bu şekilde. Aynen böyle. Ama biz de Actros iki bin kırk iki modeliyle, işte bu modelle yolumuza çıkacağız P T T kargo olarak. Dilerseniz şöyle de iş kısımlarına bir gelelim. Aynen şöyle bakalım hangi işler var. Evet, Mendoza var. Hemen altında yüz kırk beş kilometre, yüz altmış kilometre, üç yüz yetmiş iki kilometre. Evet, şöyle üç yüz kırk beş falan devam ediyor. Biz dilerseniz şöyle üç yüz kırk beş kilometre var. Bizim için uygun. Gayet güzel, bakalım. Evet, şu anda üç yüz kırk beş kilometre alabiliyoruz. Evet. Evet, şöyle Buenos Aires Cabeca Company San Juan T P R on dokuz ton üç yüz kırk beş kilometre yirmi dokuz dakika yirmi bin yedi yüz X P on bir bin altı yüz doksan sekiz dolar kazanacağız. Haydi bakalım. Kendi aracımız, kendi dorsemiz, P T T dorsesi. Buradan e, emeği geçen Apendi kardeşime de buradan kocaman selam olsun. Onu da buradan yeri gelmişken söyleyeyim. Mükemmel bir kaplama yapmış. P T T kargo kaplaması. Normal biliyorsunuz Truck Simulator Ultimate'de de kaplamalar yapan bir kardeşim arkadaşım. Buradan kocaman selam olsun kendisine. Evet, şöyle aracımız bu şekilde. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik, çalıştırdık. Şöyle bir dış kısma geçelim. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi aracımız gayet kaliteli. Zaten açıklama kısmı, kısmına linki bırakacağım. Siz de indirip, oyunu da indirip tabii ki doya doya sürebilirsiniz. Evet, şöyle bir iç kısma geçelim. Hatta şirkete gideceğimiz için şöyle aynen şu yük kısmına tıklıyoruz. Şimdi bize otomatik olarak bulacak. Tabii ki ara gaz. Evet. Şöyle. Haydi bakalım, bismillah dedik. Yolumuza çıkıyoruz. Şu anda navigasyon da taranıyor. Aynen çıkabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim konu bu. Şu an yüz elli altı kilometre gideceğiz yük almaya şu anda. Daha teslimat için değil. Ondan sonra da teslimata gideceğiz. Evet, hadi bakalım. Evet, burada yeni başlayan kardeşlerim de tabii ki çok iyi baksınlar. Gerçekten de şöyle bir ev işaretinin altına bir kere basarsanız an, bu e, navigasyon otomatik olarak çıkacaktır. Basmazsanız çıkmaya da biliyor. Ama kendi aracımızı alırsak şu anki sistemi yapacaksınız siz de. E şu anda biz şirkete gidiyoruz. Yükü alacağız. Orada yükleyecekler zaten. Yazıyla da göreceğiz. Zaten en çok hoşuma giden de o oluyor. İyi yolculuklar bile diliyorlar. Yazıyla da olsa o da önemli. Evet, Mercedes tabii ki devam edecek. Amerikan Truck videomuz da gelecek. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki model. O da. Ama bu arada tabii ki değişik değişik oyunlar sizlerle birlikte oluyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğendiğiniz oyunları siz de indirip oynayabilirsiniz. Çünkü elimden geldiğince bütün oyunların altına link koyuyorum. Ha, link iptal olmuş olabilir. O benim sorunum olamaz. Yani link yenilenecektir. Onun haricinde olmayan linki koyamam ama çoğunlukla zaten açıklama kısmına bakarsanız bütün videolarımın altında yayınladığım çoğu şeyde link vardır. Geçen sefer sadece kaplama ile ilgili bir şey bulamadık. Ama genel olarak baktığımızda biliyorsunuz Volkswagen sürmüştük geçen bölüm. Onda da Fortaleza mı öyle bir şey olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, yabancı kaplama, yeşil beyaz, beyaz yeşil daha doğrusu. Hem dorse hem tır içindi. Bugün de P T T kaplaması var. Burada da zaten başında da belirttim. Apendi kardeşimizin eline emeğine sağlık diyorum. Buradan da Kahramanmaraş'ımıza kocaman selam olsun Apendi kardeşime. Öyle söyleyeyim. Gerçekten kaliteli işler çıkarıyor. Dorse işi olarak. Ben bir takdir ediyorum o yönde.
Tabii ki siz siz olun. Grand Truck Simulator ikide sakın aracı bir yere çarpmayın. Anında yamuluyor araç. Bir önceki videonun sonunda izleyen olmuşsa eğer ne dediğimi çok iyi anlayacaktır. Evet, tabii ki biliyorsunuz çeşitli çeşitli oyunlar da geliyor. Değişik oyunlar yayınlıyorum tabii ki elimden geldiğince. Sizden gelenler bölümüne renkli bir bölüm oldu. O yüzden oradaki oyunlar da gayet güzel oluyor. Onun haricinde bu Simulator Pro şu anda yeni çıkmış bir oyun ama yeni çıkmasına rağmen tabii ki kendini bir an önce yenilemeye çalışan bir Sir Studio. Yani en azından bizim gibi böyle oyuncuları ya da oynayan kim olursa olsun dinliyor. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. En sonki güncellemede zaten biliyorsunuz bu ani frenler yolda işte trafik sorunu falan vardı. Onları halletmişler sağ olsunlar. Gayet de başarılı olmuşlar. Oyun bir tık daha güzelleşmiş. Tabii ki devamı gelecektir bu güncellemelerin. Şimdi sırada baktığımız zaman tabii ki e, gövde vardır. Kabin içi daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şu anda kötü birkaç tane böyle içinde var kabini iyi olan otobüsler. Ama tabii ki onlar yeterli değil. En azından şöyle yani şu anki gibi bir görüntü olacak ki kabinde falan bir sıkıntı olmayacak. Onu da inşallah yavaş yavaş yaparlar. Çünkü onların kendi elinde olduğu için bütün her şey rahatlıkla onları yapacaklardır. Dediğim gibi onun haricinde yeni çıkan bir oyun illaki eksikleri vardır, tamamlayacaklardır. Ama önemli olan hızlı cevap vermeleri. Onu da yaptığını da söyleyebilirim sizler için. Evet, benzinimiz de idare eder. Yarım depo var.
Evet, üç kilometre kaldı. Yükü alacağız. Evet, şöyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi tam karşıda yük. Ama biz şöyle bir gelelim. Aslında şu anda trafik boş. Aynen, gördüğünüz gibi tam karşıda yükümüzü alalım. Sol tarafta gemiler falan var ama bilmiyorum orada. Hatta evet, biz yine geçen seferki gibi şöyle bir dolaşalım. Aynen şu şekilde durdu mu aracımızı istop ediyoruz. Ve şu anda zaten onlar yüklemeyi yapacaklar. Siz de göreceksiniz. Evet, araca yükleme yapılıyor. E, tabii ki işin bir diğer güzel evraklar hazırlanıyor şu anda. Evet, her şey hazır. İyi yolculuklar. Çok teşekkür ederiz. Evet. Şöyle haydi bakalım, bismillah. Aracımızı çalıştırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yük geldi ve üç yüz kırk beş üç yüz kırk üç kilometrelik yolumuzda yüklendi haritası. Biz de şimdi yolumuza devam ediyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde işi alıyoruz. Ve tabii ki yolumuza devam ediyoruz. Şimdi esas teslimat için yola çıktık. Evet, az önce şirketi bulmak için gelmiştik. Ve şimdi de teslimata gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç yüz otuz dokuz kilometrelik bir yolumuz var. Aynen dediğim gibi yirmi dokuz dakika yazıyordu ama tabii ki burada o dakikaların aynısı birebir tutmuyor. Yani bizim hızımıza göre değiştiği için ona yapacak bir şey yok. Ama normal şartlarda o şekilde o dakika veriliyor kilometreye göre. Evet, bu şekilde evet, Mercedes Actros. Yani kabin içi efsane zaten. Neredeyse gerçeğe yakın diyebiliriz. Zaten bundan dolayı Grand Truck Simulator iki seviliyor. Hani V sekiz motorlar olsun, her şey mükemmel. Gerçekçiliği var.
Evet, yağını, suyunu, benzinini, mazotunu, her şeyini biz kendimiz alıyoruz. Yani garajımıza kadar biliyorsunuz. Bu da aslında bir yandan iyi. Her şey biz kendimiz yapıyoruz. Evet, yüz dolar geçiş ücreti ödedik. Evet, trafik aslında biraz daha iyi olabilirmiş. Yani şu anda bomboş. Zaten bizim ayarlarımız en üst seviye ayarladığım biliyorsunuz. Geçen sefer de göstermiştim. Evet, dediğim gibi değişik oyunlar geldikçe ben de beğenip oynayabiliyorsam eğer kanalıma ekliyorum sizden gelenler bölümüne. Ama tabii ki bu Grand Truck Simulator iki seri olarak devam edecek. Daha videosunu çekeceğimiz tırlar var. Evet, hatta en son biliyorsunuz Rogue Simulator iki oyunu vardı. O da gerçekten o sizden gelenler bölümünde değişik bir oyun. E T S iki ve A T S'nin mobil oyun olarak gösteriliyor. üçte yani orada üç tane tır vardı ama onun haricinde baktığımızda oyun kalitesi gayet güzeldi. Sizden de bayağı bir beğeni aldı oyun. Öyle söyleyeyim. Evet, biz yolumuza tabii ki devam ediyoruz. Aman diyorum. Evet, dediğim gibi sizin de kanalda görmek istediğiniz oyun varsa, beğendiğiniz, oynadığınız ya da tavsiye edeceğiniz, evet, açıklama kısmına, yani yorum kısmına ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum zaten.
Evet, şu anda benzinimiz aslında bir alabiliriz benzin de ama evet, bence alalım. iki yüz elli beş kilometre var. Benzinde bir çeyrek depo hemen hemen kaldı. Evet, yavaş yavaş da gün ağrıyor, öyle söyleyeyim. Evet, bu arada yağmur efekti mükemmel. Yani keşke şurada bir yağmur yağsa da bir görsek, öyle söyleyeyim. Çok gerçekçi yağmur var. Evet, iki yüz kırk yedi kilometremiz var. Gün yavaş yavaş ağır, ağırıyor. Yani şu an saati göremiyoruz ama bir saniye şuradan şöyle yaparsak. Evet, şu anda saat evet altı buçuk olmuş. Evet, yüz yetmiş yedi kilometre benzin götürebilir bizi. Ama normal bizim kilometre olarak da iki yüz otuz yedi kilometremiz var. O yüzden benzin almamız lazım. Evet, mutlaka çıkacaktır. Bu yol üzerinde de olabilir. Evet, şu anda iki yüz on altı kilometre yolumuz var. yüz elli üç kilometrede benzinimiz var. Bakalım ne olacak. Evet, burada herhalde selektörle ilgili bir sıkıntı yok. Evet.
Evet, saat yedi şu anda. Şurada bir tane benzinlik vardır inşallah. Evet, yüz otuz üç kilometre benzinimiz kaldı. Evet, gördüğünüz gibi tam böyle akşam saati. Aynen şuraya bir girelim biz benzin için. Yani sağ tarafta var mıdır bilmiyorum ama. Tabii saniye şurada ışıklar var ama. Bir saniye. Evet, varmış, tamam. Sıkıntı yok. Evet, sarı olan gördüğünüz gibi ileride, muhtemelen sağ tarafta diye düşünüyorum ben de. Evet, kırmızı ışıklar bayağı var arka arkaya. Evet, bizi buradan verdi ama biz şu ileriden şu benzinliğe bir uğrayalım. Çünkü sıkıntı olacak bizim için. Aynen oradan devam ederiz. Neyse, bir yol ilerideymiş. Sıkıntı yok. Evet. Şuradan benzinimizi bir alalım. Ondan sonra da yolumuza devam ederiz zaten. Evet, şöyle aracımızı stop ettik. Tabii ki bir de şu var. İnşallah Aynen, bir dakika şöyle. Çok güzel. Evet, şöyle benzinimizi fullleyelim. Oo. Bir saniye. Çift depo. Evet, öbür taraftaki fullmüş zaten. Tamam, güzel. Yağımıza suyumuza bakabiliyoruz mu? Aynen. Burada bir şey, çok fazla bir şey eksilmemiş. Bir daha gelelim. Evet, yağımız da hafif eksilmiş. Sıkıntı yok. Evet, bu işi de halletmiş olduk. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Aracımıza geçelim. Haydi bakalım. Bismillah. Evet, şöyle iç kısma da bir geçelim. Haydi yolumuza devam edelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, zaten bizim de doksan yedi kilometre yolumuz kaldı. Evet, aydınlıkta çıktık. Gece karanlıkta yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir benzinlik de burada varmış. Aynen, bir yandan da iyi olmuş. Lastik havasına gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz eğer istiyorsanız. Uzunları da yakabilirsiniz. Evet, şu anda saat dokuzu üç geçiyor. Aynen, biz şöyle sisleri de yaktık. Biraz daha aydınlık olsun tabii ki.
Aman diyorum aman. Evet, gördüğünüz gibi tam şöyle bir akşam oldu artık. Sokak lambaları aydınlatıyor yolları. Zaten yirmi yedi kilometrede bizim yolumuz kaldı. Gördüğünüz gibi beş yüz altmış iki kilometre yolumuz var. Evet, burada da benzinlik varmış zaten. En azından böyle yakın olmaları gayet güzel benzinliklerin. Evet, artık geldik sayılır zaten. Gördüğünüz gibi son on yedi kilometre. Şöyle bir dönelim. Aynen. Evet, burası olması lazım T P R. E, sağ tarafı yeşil zaten yanıyor. Gördüğünüz gibi. Acaba giriş. Evet, aynen buradan. Şöyle sinyalimizi verdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aynen gördüğünüz gibi şu yeşil olduğu yere şöyle aynen şöyle bir dönüp yanaşalım. Evet, gündüz gözüyle çıktık tabii ki. Akşamı yaptık. Aynen şöyle. Evet.
Bu şekilde teslimatımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Cabeca Company Buenos Aires T P R San Juan on dokuz ton ve diğer toplam on üç bin dört yüz elli üç dolar X P'miz de bu şekilde olmuş oldu. Evet, güzel bir teslimat yaptık yine kendi aracımızla. Kendi aracımızla da devam edecek. Yeni kaplamalarla da devam edecek. Aynen şöyle bir ileri doğru bir alalım aracımızı. Şöyle iç kısma geçelim. Evet, şöyle artık park edelim biz de. Aynen, çünkü şöyle duralım. Artık uyku vakti. Buradan sonra da aynen. Evet, şöyle bir dörtleri bir yakalım. Aynen bu şekilde. Evet, bu videomuzun da aracımızı şöyle pardon neye getirelim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle kornamızı da çaldık. Evet, yepyeni videolarla tekrar birlikte olacağız. Dediğim gibi P T T kargo kaplamasını videonun açıklama kısmında linkini bulacaksınız. Tekrar söylüyorum, Apendi kardeşime buradan selam olsun. Eline emeğine sağlık. Evet, biz yepyeni videolara tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Evet, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şunu da kapatalım. Evet. Aynen. Evet. Şöyle de son olarak evet, böyle kapatalım. Sıkıntı yok. Evet. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.